Hadi gel. Gel oğlum. BulMy. Haydi. Haydi. Yürü bakalım. Günaydın, hayırlı işler. Hadi yürü bakalım. Gel. Haydi. Gel. Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu sabah erkenciyiz. Bir kişi var kanalımızda. O da şimdi çıktı. Hadi gel oğlum. Gel. Gel. BulMy. Oh ne güzel sabah erkenden çıkmak. Çok iyiymiş ya. Serin hava ne güzel. Maşallah oğluma benim. Bir tanesin benim. Kedi seni dün gözünü çıkaracakmış meğerse. Nasıl saldırdı sana? Ama ona da kızma, evlatlarını korumuş o. Öyle değil mi? Hoş geldiniz. Bir kişi yayınımızı izliyorsunuz. Günaydın. Bulami'nin kanalındasınız. Oo, oh, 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 oh. Çok yapmışsın, çok. Dur, bekle, bekle. Öyle yok yapıp da kaçmak. Yapıp da kaçmak yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel. Gel. Günaydın. İki kişi kanalımızı izliyorsunuz. Hoş geldiniz. Bulami'yle canlı yayındayız şu an. Umarım hayran sevgisi vardır izlediğinize göre.
Çöpümüzü de attık. Ben de yemiyorsun diye üzülüyorum ama oğlum bayağı yemişsin yani. Ha. Bayağı yemek yemişsin. Maşallah, maşallah oğluma. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalı izlerken etkileşim alması önemli. En azından nereden yayına girdiniz? Hangi ülkedesiniz veya hangi ildesiniz? Yazın, yazışalım arkadaşlar. Günaydın. Welcome, good morning, good night. Welcome BulMy Story's, YouTube. Hi. Regards. BulMy. Friends. Love. Hamzacığım günaydın yavrum, hoş geldin. Nasılsın? Biz de BulMy ile çıktık, dolanıyoruz şu anda. Dur oğlum, bekle, bekle, karşıya geçeceğiz. Haydi bakalım, gel. BulMy, gel gel gel, orada işimiz yok. Haydi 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 gel. Gel. Yürü bakalım. Rica ederim canım. Allah iyilik versin cümlemize, hepimize. Herkes iyi olursa ben de mutlu oluyorum yavrular. Çift bahçelerde çiçekler sulanıyor. Hortumlar çalışıyor. Oh, mis gibi. Bahçeli evler çok iyi oluyor çocuklar. İnsan biraz daha huzur buluyor. Burası Kadıköy yavrum. İstanbul, Kadıköy. Hadi gel bakalım. Gel annem benim. 8 kişi kanaldasınız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar varsa, BulMy'nin kanalı parasızdır, ücretsizdir, mobil ödeme yoktur. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. 1000 aboneye çıkalım diye uğraşıyoruz. Şu anda sanırım 826 aboneyiz. Bu konuda bize katkı yaparsanız seviniriz. Para yok, bir şey yok. Yani paralı bir kanal değil. Bir tıkla. Bu tık da size çok şey kaybettirtmez yani.
Melahat, merhabalar, hoş geldin. Melahat'cığım, kanalımıza abone değilsen rica etsem, Hamza sen de kanalımıza abone olur musunuz? Olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Biraz Blumi'den bahsedeyim. Tanımayanlar vardır. Blumi Polonya'da dünyaya geldi. Kanada asıllı bir Labrador. Bir aylıkken aldık. 2015 doğumlu. Ekim. Hak, hukuk, adalet, terazi burcu. Ben de terazi burcuyum. O yüzden oğlumu çok seviyorum. 10 senedir bizimle birlikte. İlk defa bir haycan olarak köpek baktık. İnşallah daha uzun seneler yaşasın. Ama bir daha Blumi'den sonra almayı düşünmüyorum. Barınaklara giderim. Orada yardımcı olurum. Sokak köpeklerine yardımcı olurum. Çünkü çok zor. Bakımı çok zor. Sorumluluk açıkçası. Ama çok pişmanım. Keşke gençken alsaymışım. Keşke. Hamzacığım, yüzümüzü ne yazık ki gösteremiyorum. Çünkü Blumi şu anda bu kanal Haycan kanalı ama kendime ait bir kanal açacağım. Bu da danışmanlık, yol göstericilik, bilgilerimi sunmak, sohbet kanalı olacak. O zaman tabii ki masa başında sizlere yüzümü göstereceğim ve diyeceğim ben Blumi'nin annesiyim. O zaman beni tanımış olacaksınız. Ama Haycan kanalında kendimi göstermem için bir sebep yok. Çünkü bu Blumi'nin kanalı. Hatta kanalımızın adı BulMy Story's. Yani Blumi'nin hikayeleri. Kanalımız bu arkadaşlar. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Gel, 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 gel. Gel gidelim. Hadi anne. Merak işte. Bak. Fazla merak iyi değil. Anlatabildim mi? İyi değil. Zamanı gelince bir bakarsınız, aa ben pat diye açmışım. Tanırsınız. Şu anda şimdilik bu şekilde 1000 abone olana kadar gidiyoruz. Söz verdim çünkü 1000 abone olunca kendimi sizlere göstereceğim. Böyle söyledim arkadaşlara. Onlar biliyorlar zaten öyle yapacağımı.
Fikret'ciğim merhabalar tekrardan. Yani 1000 abone olunca söz veriyorum. Gerçekten Dalya dedim. Arkadaşlarla bekliyorlar. Tamam ablacığım dediler. Ve böylece sizlerle tanışmış olacağım. Ama ben sizleri nasıl göreceğim? Sizler beni göreceksiniz de ben sizleri nasıl göreceğim? Öyle değil mi? Şu anda 825 ya da 826. Az kaldı. İnşallah çabuk abone olan olursa doldurmuş olacağız 1000 aboneyi. Bu konuda da sizlerden yardım istiyorum. Maddi olarak hiçbir yardımımız yok arkadaşlar. Kanalımız bedava. Sadece bir tıkla kanalımıza abone oluyorsunuz. Mobil ödeme şu bu yok. Sonra kanalımız temiz bir kanal. Hani korkacağınız bir durum değil. Aile kanalı. Dediğim gibi arzu ederseniz zorlama yok. Kanalımıza abone olursunuz. Ne işle meşgulüm? Ben şimdi şunu sormak istiyorum. Siz ne işle meşgulsünüz? Bu dedim ya, BulMy'nin kanalı sonuç olaraktan biraz gizemidir. İşimi soruyorsan güzel görevlerde. Çok çok güzel görevler. Öyle söyleyeyim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yücel mi diyeyim? Hüseyinov öyle söyleyeyim. Hoş geldiniz. Kanalımız Azerbaycan, Özbekistan, Almanya hiçbir şekilde izleniyor. Diğer ülkelerden de kanalımızda gel oğlum böyle dönelim. İzleyenler var. Onlara o yüzden İngilizce ara ara mesajlar gönderiyorum. Abone olanlar da mevcut. Dediğim gibi işte. Efendim Vuralcığım. Vüsal. Köpeğin ismi BulMy. Kanalın ismi. Gel buraya gel. Kırmızı erik. Manası kırmızı erik. BulMy. Kanalın adı. İsmi o. Arkadaşlar. Nar ağaçlarının da çiçekleri açmaya başlamış. Yakında narlar da patlar.
Antalyalı. Bu köpeğe kızılıyor mu? Ne yapalım? Gel. Köpek, erkek, tasması pembe. Pembe giyerim, pembe. Erkekler giymiyor mu pembe? Moda. Kırmızı ayakkabıyla futbolcular sahada oyun oynamıyor mu? He? Eskiden çocuklar kırmızı ayakkabı giyerdi, büyükleri kızlara kırmızı ayakkabı almazlardı. Farklı bir anlam yüklemişlerdi. Bunu söylemek istemiyorum. Gel, gel, gel. Aileler çünkü o şekilde programlamışlardı olayları. Ama ne kadar yanlış. Şimdi kırmızı da giyiyoruz, mor da giyiyoruz, yeşil de giyiyoruz, sarı da giyiyoruz. Yani renklerin bir anlamı yok arkadaşlar. Yani şimdi bir erkek futbolcu kırmızı giyiyorsa eğer, pembe niye giymesin canım köpek? Pembeyi manasını neden şey yaptık? Dur, dur. Açık söylemek gerekirse yürü. Böyle dön, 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 dön. Çabuk, çabuk, çabuk. Dön. Dön. Pembeyi yapmamızın sebebi fosforlu olduğu için aldık onu. Gece de rahat gözüksün diyerekten. Hiçbir zaman da ay, öf. BulMy yürü, yürü, çabuk. Çabuk. Gel. Çöpü dökeceğiz. Hazır kimse yokken karşıya geçelim. Gel, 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 gel yavrum. Gel annesinin kuzusu. Gel. Gel, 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 gel. Hop attık. Artık şeyimizde kalmadı çöpümüz. Çok azıcık bir torbamız var dilerim. Daha büyük tuvalet yapmazsın. Hadi gel, gel, gel. Pis o, pis o, pis, pis. Alperen merhabalar, aleyküm selam. Fikret Çetin. Evet, iddialı. Gel buraya, buraya gel, gel, gel. Kumları koklasın istemiyorum. Çünkü sıkıntılı. Ondan sonra bir öksürdü, bir öksürdü geçen gün. Ay çok feciydi, boğulacak sandım. Gel buraya, gel oğlum, gel. En sevmediğim şeyi. Ay onun bunun çişini kokluyorsun ya. Evet. Aynen canım, aynen.
İşte arkadaşlar böyle geziniyoruz. Hava dedik erken çünkü işlerim var. Onun için gitmek zorundayım. Biraz erken çıkalım gezdireyim ki dedim. Yazık şey yapmasın dedim. Hadi gel böyle dönelim. Gel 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 gel. Gel, nereye bakıyorsun? Karşıya geçmeyeceğiz. Gel. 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 Karşıya geçmeyeceğiz. Gel. Gel. Gel düz yoldan gidelim, olur mu? Haydi bakalım, araba yokken geçiverelim, geçelim. Haydi bakalım. Hadi gel. Gel bakalım. Arkadaşlar abone olmayanlar lütfen. Görüşürüz yavrum. Abone olursanız kanalımıza mutlu oluruz. 1000 aboneye çıkmak istiyoruz arkadaşlar. 1000 abone olursak eğer ben de sizlere kendimi tanıtacağım. Blumi'nin annesi ben buyum diyeceğim. Bana bu konuda destek olun arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarıma söz verdim. Onlar dediler 1000 abone olunca yüzünü açar mısın? Tabii ki açarım dedim. Öyle işte. Güle güle yavrucuğum. 18 kişi kanalımızı izliyorsunuz arkadaşlar. Gel. Blumi'nin kanalındasınız. Terliklerime bakabilir misin? Baktın. Gördün. Sandalet. Sandalet. Anladın? İşte böyle arkadaşlar. Geziniyoruz. Dolanıyoruz. Ah, kıyafetim de bu. Oldu mu? <laughs> Merak ettim. Sabah sabah ne bulduysam onu giyip çıktım dışarıya. Açıkçası. Hadi bakalım. Blumi'yi bir an önce sıcaklara bırakmak istemedik. Çünkü çok sıcakta dolaşmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Şimdi de işim var. Oraya gideceğim. Bugün bayağı bir yoğun trafik var açıkçası. Fikret, yavrum, ne ol biliyor musun? Abone ol. Abone olunca ne yap biliyor musun? Bildirimlerini aç. Bildirimlerin açık olduğu zaman BulMy canlı yayında diye sana gelecek. Sabah akşam biz yayın açıyoruz ama saati belirli olmuyor. Dolayısıyla abone olman şart. Abone olmadığın takdirde bizim... Gel buraya, orada işimiz yok. Gel buraya, hadi bakayım dön. Darılma bana. Küstün. Dolayısıyla bize o zaman ulaşabilirsin canım. Olduysan eğer çok teşekkür ediyorum.
Akşam açıyoruz yürüyüşümüzde. Sabah yayın açıyoruz. Bu sabah bayağı bir erken açtık ama bundan sonra yaz bitene kadar erken açmayı açıkçası düşünüyoruz. BulMy açısından. Çünkü çok sıcakta perişan oluyor hayvan. Şimdi birazcık daha iyi. Geceleri felaket derecede bir sıcak. Ay, soğuktan şikayetçiyiz, sıcaktan şikayetçiyiz. Gel buraya, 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 buraya. Gel buraya, yürü bakayım. Bence <clears throat> en güzel hava ılıman. Ilıman iklimde yaşamak lazım. Ben mesela Antalya'da otursam asla yazları oturmam. Çünkü o sıcakta denize girmek bile felaket. Kıbrıs'a gittiydim ben. <clears throat> Haziran'ın daha başı bile değil yani. Mayıs sonu. Çıkarma plajında çok güzel bir plajdır. Denize girerken affedersiniz hamam suyu gibi sıcacık. Öyle bir sıcaktı ki. Ben ne serinlemek için giriyorum o denize. <clears throat> Yani haşlanmak için girmiyorum ki. Gel, gel, gel anneciğim, gel. Gel, gel anneciğim. Gel anneciğim. Haşlanmak için girmiyorum, serinlemek için giriyorum. Fikretciğim, rica ederim. Vallahi bizim yayınlarımızın hepsi çok güzel oluyor. İzlersiniz. Dediğim gibi bildirimlerini açık tutarsan ama mutlak surette sabah ve akşam iki sefer açıyoruz yani. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Çok sağ olun. Sizler varsanız bizler de varız. Sizler olmayınca bizlerin olmasının anlamı yok. Ben sağlam arkadaşlıklar, güzel arkadaşlıklar, dostluklar kurmayı seven bir insanım. Dedim ya, terazi burcuyum. İnsanların yardımına koşmak, hayvanlara yardımına koşmak. Bakın, bakın, görün, görün. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın kaç tane. O büyük olan, su olan içinde benimki. Gel buraya.